Anne illaki anne. Cehime bir Abbas Resulullah'a geliyor. Ya Rabbi diyordu, seninle beraber Uhud'a çıkmak istiyorum. Seninle beraber savaşa çıkacağım dediğinde Allah Nebisi dönüyordu. Annen sağ mı diyordu. Annen yaşıyor mu? Annem yaşı, yaşıyor ya Resulallah dediğine git annenin, annenin yanında, annenin ayaklarının dibinde otur. Annen senin cennetin ve senin savaşın annene hizmet etmendir, git diyordu. Bu nedenle de anneler dua merkezidir, rahmet merkezidir. Kul anneye yardım ederek, annesinin duasını alarak büyük makama erebilir. Hazreti Peygamber öyle diyor, ben cennete girdim. Cennete Kur'an okuyan birini gördüm. Onun sesini duydum. Kim bu güzel Kur'an okuyan dedim. Dediler ki Harise bin Numan. Mezarında, mezarında, mezarına girmeden önce cennette Kur'an okuduğunu görüyor Resulullah Harise bin Numan'ın. Kim bu Harise bin Numan? Zalikel bir, zakel bir, zakel bir. İşte iyilik, işte iyilik diyor Peygamberimiz. Ve sonra dönüyor ve şöyle diyor. Harise bin Numan'ı bu makama getiren nedir biliyor musunuz? Annesine yaptığı iyiliktir. Annesine yaptığı iyilik onu bu makama getirmiştir. Ve dönüyor Hazreti Osman'dan bahsederken Allah'ın Resulü şöyle diyordu. Hazreti Osman hayatı boyunca annesinin yüzüne bakamamıştır. Annesinin yüzüne niye bakamadı? Utancından dolayı. Öyle diyor Hazreti Osman. Ya Resulallah, annemin yüz haklarını hatırlayamıyorum. Sebebini sorduğunda utancımdan ve sevgimden dolayı başımı kaldırıp annemin yüzüne doyasıya bakamadım diyor. Allah bizleri anne duygusundan dolayı, anneye, anne duygusunu hakkıyla eda edemediğinden dolayı sorumlu olacaklardan eylemesin inşallah. O zaman birkaç şunu söyleyeyim. Annene iyilik yapacaksın, babana. Rızasını alacaksın. Anne babanın haklarını söylüyorum yavaş yavaş. Asi olmayacak, karşı gelmeyeceksin. Üzmeyeceksin, yormayacaksın, of demeyeceksin. Değil mi? Kur'an öyle diyor. Onlara of bile deme diyor. Bırak dövmeyi, sövmeyi, hakaret etmeyi. Of bile demeyeceksin diyor. Saygıda kusur etmeyeceksin. Yolda giderken önlerinden yürümeyeceksin. Bunu bile söylüyor. Ona saygısızlık ifade edecek hiçbir şey yapmayacaksın. Eğer toplumda babanın annenin önünden yürümek saygısızlık görülüyorsa dikkat edeceksin, geçmeyeceksin. Çağırınca hemen yanına gireceksin. İbadet işliyor olsam bile yanına gireceksin.
Büyük bir felaketle karşılaşan bir adam felaketten dolayı felaketten nasıl sıyrılıyor biliyor musunuz? Annesi bir gün diyor ki bana su getir diyor. Gidiyor veya süt getir diyor. Süt sağıyor. Gelinceye kadar bakıyor ki annesi uyumuş. Elimdeki süt tabağıyla sabaha kadar ayakta duruyor. Annem uyanırsa sütü göremeyebilir diye ayakta duruyor. Sabaha sabahleyin annesi namaza uyandığında sütü annesine ikram ediyor. Ve bundan dolayı Cenab-ı Allah önündeki büyük felaketleri ve sıkıntıları kaldırıyor. Şimdi bana yazıyorsunuz şu anda Twitter'dan demin gördüm. Diyorsunuz ki hocam her anne iyi midir? Evet, her anne iyidir. Kötü anne hiç yok mudur? Ben kötü anne olabileceğine inanmıyorum. Annen sana kötülük yapmışsa bile, malını sana değil kardeşine vermişse bile ona kırılmayacaksın. Kötü söz söylemeyeceksin. Onu üzmeyeceksin. Allah için onun yanlışlarını görmeyeceksin. Allah da senin yanlışlarının üstünü örter. Anneye karşı yapmamız gereken, anne ve babaya karşı yapmanız gereken odur. Onun için onlar için iyi şeyler söyleyecek, güzel şeyler söyleyecek. Allah huzurunda Allah rızası için onların duasını alacaksın. Bedduasını almayacaksın. Çünkü annenin de babanın da bedduaları anında cevap bulabilir. Anında kabul edilebilir. Annelere de bir sözüm var, çift sözüm şu anda eli öpülesi analar. Çocuklarınıza beddua etmeyin. Çocuklarınıza dua edin. Sizi üzmüşlerse de siz onları üzmeyin. Çünkü sizin bedduanız ahirette onları üzer. Hani gayretullah'a dokunur deriz ya, gayretullah'a. Yani Allah'ı gazaplandırır. Öyle haller var ki Allah gazaplanır. Ve Allah gazaplanınca da gazabını geri çekmeyebilir. Allah'ın gazaplandığı anlardan birinin annenin elini kaldırıp Allah'ım oğluma felaket ver diye dua etmesidir. Bir beddua etmesidir. Hiçbir anne bu dua yapmamalıdır. Şartlar ne olursa olsun. Ve duamıza girmeden önce bu konuda son bir şey daha söyleyeyim. Son derece önemli olan bir nokta. Onu da hemen sizinle paylaşayım. O da şudur. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam öyle buyuruyor. Hiçbiriniz babanıza ve annenize küfretmeyin diyor Resulullah. Sahabi diyor ki kim annesine babasına küfreder? Dikkat buyurun lütfen. Kim babasına ve annesine küfür eder ki ya Resulallah diye sorduğunda Hazreti Peygamber öyle buyuruyor. Sen başkasının babasına annesine küfredersin.
O da senin annene babana küfreder. Sen böylece kendi babana ve annene küfretmişsin diyecek. Medyayı kullananlara söylüyorum. Klavyenin başına geçip de kahraman ki görünen ama görüntüde pısırık olan, gördüğünüz zaman on tane deliye koşacak olan bazı insanlara söylüyorum. Yüzde doksan dokuzunuzu tenzih ederek ekran klavyenin başında insanların ecdadına, namusuna, iffetine hakaret eden, kin kusanlara söylüyorum. Siz insanların babasına, annesine küfrederken kendinize küfrediyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Utanmanız lazım. Aynaya bakınca sıkılmanız lazım. Babanızın annenize kötülük yaptığınız için haya duymanız gerekir. Nasıl bunu yaparsınız? Bilmiyor musunuz ki Allah her kelimeden soracak, her harften soracak, her kelimeni karşına çıkaracak. Gel bakayım hesabını ver diyecek. Evet, çağımızdaki en büyük fitnelerden birisi o ekran, o internetin başında böyle fitne, fücur ve insanların namus ve iffetini kirleten hayasızların sözleridir. İnşallah edeplenirler. Bizimle ilgili olmaması, bizimle ilgili yok öyle bir şey. O hiç önemli değil. Kimin ırzına, namusuna, kimin iffetine, karısına, kızına hakaret ediliyorsa hepsi için aynı tepki gösteririz. Kim olsa olsun, siyasi görüşü, düşüncesi ne olursa olsun anne babaya küfredemezsin. Kendi annene babana küfretmiş olursun. Ama kendi ana babasına küfretmekten haz duyan birisi varsa Nihat Hoca ne diyebilir? Orada susarım ben. Seni Allah'a havale etmekten başka yapacak bir şey yok deriz. Onun için kendi iffetine saygı duyan başkasının iffetine saygı duyar. Kendine saygı duyan başkasına saygı duyar. Annelerinizi üzmeyin. Babalarınızı utandırmayın kendinizden dolayı diye sözüm hak edenlere hepinizi hepinizi böyle o sözün dışında tutarak söylüyorum. Allah ıslah eylesin inşallah. Allah yüreklerimizi doldursun ve bizi Hazreti Resulullah'ın yolundan hiç ama hiç ayırmasın. Evet, biraz sonra duamızı yapacağız ama hocam çok kısa bir kaside okuyabilir mi? Hakk'ın Habibini okuyacaksın herhalde. Çok kısa olmak üzere. Çünkü şimdi biraz sonra bütün anneler için lütfen ekran başında toplanınız. Bütün anneler için şimdi dua edeceğiz. Hepsi için okuduklarınızın bütün dualarınızı efendim herkes kendi annesi babası için amin desin. Ve herkes başkasının babası annesi için amin desin. Duamız umumidir inşallah. Duamız bir nevi hatim duasına dönüştüğü için de Duamızı yapmadan önce bugün burada gelen hanımlar için, kardeşler için namazlık birer tülbent, yani namazlık tülbenti ve erkekler için de birer tesbih getirmiştik. Onları programdan sonra kardeşlerimize dağıtacağız ama ben sembolik olarak iki öndeki iki hanımefendiye birer namazlık, daha sonra diğerlerine de daha sonra dağıtacağız.
Hanıma illa bir tane ver diyor.
Gerçi Mustafa Hocam, demin hocam önce benim hanıma ayır demişti. Hanımından çok korktuğu için Mustafa Hocam ben e, hanımefendi kızımıza vereyim, size vereyim.
Ona, ona vermesin, beni eve almaz.
Tesbihleri de daha sonra erkeklere dağıtacağız. Efendim e, diğer seyircilerimize de inşallah e, tülbentlerini, namazlıklarını daha doğrusu daha sonra dağıtacağız. Diyorum amin diyelim hep beraber. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ilel hakkı ve ila sıratikel mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin. Ya Rabbi, Zilhicce ayındayız. Kurban Bayramı'na doğru Arefe günü olan dokuz Zilhicce ve bayramın birinci günü olan on Zilhicce'ye doğru gidiyoruz. Telbiye getirilen dönemdeyiz. Kabe'ye sığınılan dönemdeyiz. Hicri İsmail'in orada milyonların Allahu Ekber dediği bir demdeyiz. İslam barışının adı barış olan dinin yanlış algılanmaya çalışılmış olan, kötü gösterilmeye çalışılmış, çalışılmış olan merhamet, rahmet, af dininin birer, birer temsilcisi olarak, birer mümini olarak elimizi sana açıyoruz. Dünyaya barış ihsan eyle ya Rabbi. Müslümanlar arasında sevgi ihsan eyle ya Rabbi. Anlayış ihsan eyle ya Rabbi. Birbirimizi sevmeyi, beraber olmayı, birlik olmayı, kutuplaşmadan vazgeçmeyi, Allah'ın adı etrafında toplanmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Kusurlarımızı ört ya Rabbi. Mağfiret eyle ya Rabbi. Razı olduğun kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu geceyi programımızı merhume olan, ahirete intikal etmiş olan bütün anneler için ayırdık. Bütün ahirete intikal etmiş annelerimize rahmet eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Kusurlarını ört ya Rabbi. Onlar nasıl bizlere, evlatlarına merhamet etti iseler zamanında, bizden dolayı annelerimiz aç kaldı belki, belki uykusuz kaldı, belki gece yarıları soğuk günlerde o soğuktayken bizi karnına basıp Bizleri göğsüne bastırıp bizi ısıtmaya çalıştı. Ya Rabbi, bizim için canlarını feda eden annelerimize sen geniş rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Onları affeyle. Bütün hastalarımıza şifa ver. Bütün dertlilerimize deva ver. Sıkıntıda olanlara çıkış kapısı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, annelere okunmuş olan bütün duaları, bütün hatimleri kim annesi için babası için okumuşsa hepsini hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ulaştır ya Rabbi. Ulaştır ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle. Üzerlerindeki sıkıntıyı kaldır ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, biz senden razıyız, sen de bizden razı ol ya Rabbi. Biz seni seviyoruz, sana aşıkız kullar olarak. Sen de bize merhamet eyle ya Rabbi. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabul niyetiyle annelerimizin ruhaniyetine ulaşsın. Babalarımızın, ölmüş babalarımızın ruhaniyetine ulaşsın. Yaşayanların da hayırlı ömürlü olması niyetiyle. El Fatiha.
Ar-Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu.
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.